Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğiniz yeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi My Holidays Resort arkadaşlar ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlar, biraz önce de dediğim gibi site çıkalı yaklaşık 3-4 saat oldu ve o yüzden sizlere bir an önce tanıtmak istedim. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza ilk önce böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane isim soy isim, sonrasında burada ülkenizi belirteceksiniz dostlarım. Ve sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman bir tane cep telefonu numarası, bir tane e-mail adresi, sonrasında bir tane kullanıcı adı ve iki tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 100 liralık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında bu birinci paketi zaten siz ücretsiz bir şekilde size gelen 100 liralık bonusla alabileceksiniz. Şimdi otel 1'in üstüne tıkladım. Sonrasında onayla kısmına bastığımız zaman otomatikman zaten bu paketi satın almış olacaksınız. Evet, şu anda yüklendi. Ve görmüş olduğunuz gibi paketimiz otomatikman onaylandı. Şimdi tekrardan geri geliyorum. Dostlarım, ikinci paketimizin içeriğine baktığımız zaman bu paketin fiyatı 250 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 30 lira ve bu pakette 30 gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Onu dile getireyim. Sonrasında üçüncü paketimize baktığımız zaman bu paketin fiyatı 500 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 60 lira. Bu paketi satın aldığınız zaman da yine aynı şekilde 30 gün boyunca çalışacak ve yani yatırmış olduğunuz 500 lira ortalama zaten 6 gün içerisinde yatırmış olduğunuz miktarı çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Dördüncü paketimize baktığımız zaman da bu paketin fiyatı 1000 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 120 lira. Bu pakette yine aynı şekilde 30 gün boyunca çalışıyor. Sonrasında Otel 5'in fiyatına baktığımız zaman da bunun fiyatı 3000 liraymış ve sizlere günlük kazancı ise 360 lira. Otel 6 için yatırım fiyatı 5000 lira ve günlük kazancınız da 600 lira oluyor dostlarım. Yine aynı şekilde 30 gün boyunca çalışacak. Yani burada farklı farklı paketlerimiz var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de bu paketleri satın alabilirsiniz. Sonrasında yatırım kısmı var dostlarım. Burada da zaten almış olduğunuz paketleri detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada destek kısmı var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Ve takım kısmı var. Takım kısmında da 3 seviyeli bir referans bağlantınız var.
Birinci seviye referansınızdan %10 oranında, ikinci seviye referansınızdan %5 ve üçüncü seviye referansınızdan da %2'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve şöyle bir bonusumuz var dostlarım. Mesela davet ettiğiniz her kullanıcı için sizlere 3 liralık bonus veriyorlar. Ve yatırımsız kazanç elde etme hakkına da sahipsiniz. Yani yatırım yapmanız zorunlu değil. Sonrasında benim kısmına geldiğimiz zaman da zaten burada görmüş olduğunuz gibi bir tane arkadaşım bana daha yeni referans olmuştu. O yüzden bana 3 liralık bir bonus verdi. Sonrasında burada yatırım kaydı ve sitenin uygulaması da var. Yani eğer uygulama indirmek isterseniz de benim kısmından rahatlıkla indirebilirsiniz. Sonrasında yatırım yapmak isterseniz de buradan para yatırma kısmına gireceksiniz. Sonrasında hem USDT olarak hem de banka kartı üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Banka kartı için 150 ila 20 bin lira arasında, Tether için ise 250 ya da 20 bin liralık yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve %0'lık bir zaten kesinti oluyor. Mesela Tether için şimdi yatır kısmına bastığınız zaman burada dostlar miktarı gireceksiniz. Örnek veriyorum, mesela 250 liralık bir yatırım yapacaksınız. Sonrasında next kısmına basıyorsunuz. Onaylıyor musunuz diyor. Evet dedikten sonrasında otomatikman zaten sizleri bir sayfaya yönlendirecek. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi zaten USDT adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor dostlarım. Zaten minimum çekim tutarı 250 lira. Sonrasında 250 lira olduğu zaman da anında çekme hakkına sahipsiniz. Yani yatırım yapmanız zorunlu değil. Ve sizlerden de %5'lik bir kesinti yapıyorlar. Onu dile getireyim. USDT için tabii ki 250 lira dostlarım ama banka kartı üzerinden çekim yapmak isterseniz de 150 lira olduğu zaman yine aynı şekilde anında çekme hakkına sahip oluyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada Telegram grupları var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan Telegram gruplarına katılabilir ve oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.